Dün Alî Rızâ Bezzâz Hazretlerimizin ziyaretindeydik. Kaddesallahu sirruhu. Orada İmam Efendi gösterdi. Evvelce de söylemişti Efendi Hazretleri'ne gittiğimizde de unutmuşum. Bak dedi şurada dedi, ayak ucunda burada 3 tane şehit yatıyor dedi. Yani Osmanlı döneminden falan da mezar taşı bir şey yok hani. Zaten orası eski mezarlık yani. Ali Rıza Efendi Hazretleri'yle başlamadı orası. Dede Efendi, orası Mevlevi tekkesiydi. Mevlevi tekkesiydi. Sonra boş kaldı bu şeylerde. Osmanlı'nın son döneminde, İttihat Terakki döneminde tekkeler çok hasar gördü. Boş kalınca Ali Rıza Bezzaz Hazretlerimiz burası zaten evvelden de zikir yeriydi. Bari burayı tekke edinelim de zikir devam etsin hani. Başka yeni bir yer alacağımıza buraya ihya edelim buyurdular. Ve ora öyle devam. Yoksa Ali Rıza Efendi Hazretleri'nden çok daha eski yatanlar var orada. Büyük alimlerden, şeylerden falan. İşte bak dedi, bunlar dedi, şehit dedi. 3 tane şehit dedi burada. Ondan sonra yani peşine de dedi ki biz dedi işte Tatlıcı Ali Efendi vardı, Allah rahmet eylesin. Ali Haydar Efendi babamız eski ihvanından da. Efendi Hazretleri tazım ederdi. Zaten Ali Haydar Efendi bütün ihvanına tazım ederdi. O ayrı bir şey. Onun bir farkları da vardı Tatlıcı Ali amcanın da. O da oraya gömülecek. Oğlum mebustu falan. Neyse hazireye herkes gömülemiyor. Hazirelere Bakanlar Kurulu kararı lazım. Oradan gömüleceği zaman dedi, yerde yok oralara. Tam dibine sıfır kazdık, hani bir boşluk var. Meğer oraya kazarken 3 tane tüfekleri ellerinde capcanlı, kapkanlı 3 kişi çıktı. Gittin ne orada? Tekkenin imamı gören adamsa gittin ne orada? Öyle dedi, hemen üstlerini kapattık dedi. Ben gördün mü dedim. Gördüm dedi, net gördüm dedi. Allah! Şehitler, her zaman için şehitlerin Allah indinde Kur'an'da itibarı var. Geçen dedi annesiyle bir çocuk geldi, 5 yaşında çocuk, ziyaret yaptılar. Ondan sonra zaten bütün millet artık eskisi gibi değil. Eskiden çok 40 sene, 50 sene evveller çok kişi bilmiyordu yani. İhvan biliyordu. Şimdi tabii duyuldu tabii her tarafa da dua kabul olunuyor falan diye. Efendi Hazretlerimiz ne buyurdu? Ben ne buldumsa bu kabirde buldum. Ali Rıza Bezzazzade'nin kabrinde buldum. Ben ne buldumsa bu kabirde buldum. Dualar %100 kabul yani. Ali Rıza Bezzaz Hazretleri. Kaddesallahu sirruhu. İşte kadın geldi dedi. Çocuk da 5 yaşında çocuk. Çocuk döndü şeye bakıyor. İşte orada mezarlık. Hemen bitişikleri mezarlık. Orada bakıyor. Anne anne bağırıyor. Ya sus falan işte Kur'an okuyoruz, dua yapıyoruz falan. Anne görmüyor musun? Tüfekli amca, tüfekli amcayı.
Allah Allah. Çocuk günahsız. Çocuk görüyor tüfekli şehidi. Yandaki mezarda görüyor. Çocuk görüyor. Anası görmüyor. Anası da diyor ki, bu da amma uydurukçu bir çocuk olacak herhalde zannediyor. Neyse imam dedi, ben anlattım dedi. Annesine, senin çocuğun keşfi açılmış. Tabii günahsızlar da daha Mevla gösterir. Anladın mı? Kuzma meselesinde ne anlatıyorum? Yani ölse şehit olacak, hem de sahabenin şehidi diye bütün hadis kaynaklarına geçmeyecek mi? Geçecek. Bedir şehidi diyoruz şimdi mesela şöyle böyle.